Fanatik. Beşiktaş ve Barcelona maçlarında hedef, toplam 100 bin taraftar ile çifte zafer. Nef Stadyumu yeni haftada 4 gün içinde iki dev maça ev sahipliği yapacak. Yarın Süper Lig'de Beşiktaş'la karşılaşacak olan Galatasaray hemen 3 gün sonra Perşembe günü Barcelona ile Avrupa Ligi son 16 turu rövanşına çıkacak. Başkan Burak Elmas'tan yönetime, teknik heyetten futbolculara kadar sarı kırmızılı kulüpte herkes, bu iki maçta alınacak galibiyetlere konsantre oldu. Bilet alanlar arasında futbolcular da var. 52 bin kişi kapasiteli Nef Stadyumunu dolduracak coşkulu taraftar, Galatasaray'ın en büyük itici gücü konumunda. Yönetim, Beşiktaş derbisi ve Barcelona rövanşına 100 bin taraftar bekliyor, çifte zaferle Aslantepe'yi şölen havasına çevirmeyi planlıyor. Sarı Kırmızılı kulüpte bilet satışlarına büyük ilgi gösteriliyor. Futbolcuların da özellikle Barcelona maçı için onlarca bileti ailesi ve yakınlarına ayırdığı öğrenildi. İstanbul dışından bu maçlara gelecek taraftarlar ise şimdiden organize olmaya başladılar. Kaynak, Sabah. NTV Spor. Derbi erteleme krizi büyüyor. Beşiktaş'tan ezeli rakibine sert yanıt. Süper Lig'in 29. haftasında Galatasaray ve Beşiktaş, Nef Stadyumunda karşılaşacak. Ancak derbi başlamadan iki kulüp arasında erteleme krizi çıktı. UEFA Avrupa Ligi'nde deplasmanda Barcelona ile 0-0 berabere kalarak moralli dönen Aslan, derbinin ertelenmesini istedi. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi erteleme talebinin Galatasaray ve TFF'den resmi olarak gelmediğini ancak maçın oynanmasının önünde bir engel olmadığını söyledi. Çebi ayrıca erteleme için bir sebep olmadığını ve Galatasaray'ın isterse maçlarını Vodafone Park'ta oynayabileceğini söyledi. Ahmet Nur Çebi'den Galatasaray açıklaması. Galatasaray Başkanı Burak Elmas ise Ahmet Nur Çebi'ye yanıt vererek torpil istemediklerini, gerekirse sahaya çıkıp oynayabileceklerini ifade etti. Başkanların açıklamaları iki kulübün arasında kriz çıkmasına neden oldu. Beşiktaş internet sitesinden Galatasaray'a yanıt verdi. Burak Elmas'ın torpil açıklaması. Beşiktaş'ın kulüp sitesinden yapılan açıklamada Galatasaray'ın ülke puanını bahane ettiğini ve Şampiyonlar Ligi elemelerinde PSV'den iki maçta 7 gol yemeyip gruplara kalsaydı daha fazla puan kazandırabileceği ifadeleri yer aldı. Beşiktaş'ın açıklamasının tamamı. Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Sayın Burak Elmas'ın 12.03.2022 tarihli nezaketten uzak, sportmenliğe aykırı ve gerçekleri yansıtmayan açıklamalarına cevabımızdır. 14 Mart Pazartesi günü Ali Sami Yen Spor Kompleksinde oynayacağımız Galatasaray maçımızın ertelenmesiyle ilgili ne Galatasaray Spor Kulübü'nden ne Türkiye Futbol Federasyonu'ndan ne de bir başkasından kulübümüze ve yöneticilerimize hiçbir talep gelmemiştir. Kulübümüz, rakibimizin maçın ertelenmesi ile ilgili talebini medyadan öğrenmiş ve medyanın ısrarlı sorularına cevap vermek zorunda bırakılmıştır.
Futbol A takımımızın dün Vodafone Park'ta yaptığı antrenmana davetli olan basın mensuplarının erteleme konusundaki ısrarlı sorularına Başkanımız Sayın Ahmet Nur Çebi cevap verirken, ertelemenin kuralları bellidir ve bu kurallar çerçevesinde erteleme olmadığı takdirde ileride diğer kulüpler için de emsal bir karar teşkil edeceğinden kaosa sebebiyet verecek ve herkesin durumuna göre yapılacak uygulamaların doğru olmayacağını ifade etmiş, stadyumumuzun inşaatı sırasında aynı misafirperverliği göremediğimiz Galatasaray Spor Kulübü'ne de stadyumlarında yağıştan dolayı oluşabilecek zemin problemi ihtimaline karşılık Galatasaray Beşiktaş ve Galatasaray Barcelona maçları için Vodafone Park'ı kullanımlarına açabileceğimizi ifade etmiştir. Ülke puanını bahane ederek kurallara, yönetmeliklere aykırı taleplerine kılıf aramak için İzmir'e gitmeleri, üstelik uçaklar Barcelona'dan da, İzmir'den de İstanbul'a ulaşıyorken bunu yapmış olmaları kafalarında saklı niyetlerini gerçekleştirmek için uyguladıkları planın bir parçası mıdır? Günler öncesinden yetkililer tarafından açıklanmış hava durumu raporları ortadayken ulaşım ve saha zemini ile ilgili tedbir almamış olmalarının sebebi nedir? Galatasaray Başkanı'nın dün yaptığı nezaketten uzak, sportmenlikten uzak gerçekleri yansıtmayan açıklamalarıyla ilgili aşağıdaki konuları da ayrıca kamuoyunun dikkatine sunarız. Başkanımız Sayın Ahmet Nur Çebi'nin Türkiye Futbol Federasyonu'ndan limit artırımı ile ilgili talebini ülkemizi Avrupa'da temsil eden tüm kulüpler için yaptığını anlamamış olmanızı hayretle karşılıyoruz. Başkanımızın sezon başında ülkemizi Avrupa Kupalarında temsil edecek kulüplerimiz için Türkiye Futbol Federasyonu'nun finansal fair play talimatına yönelik limit arttırımı talebi ülkemizi temsil eden tüm kulüplerimiz için yapılmıştır ve bu sayede Galatasaray Spor Kulübü de fayda sağlamıştır. Sezon başında Şampiyonlar Ligi ön eleme maçlarında PSV Eindhoven'dan 2 maçta 7 gol yiyerek elenmeyip Şampiyonlar Ligi gruplarına kalabilselerdi UEFA sıralamasında 70 puanla bulundukları 44. sıradan, 77 puanla 37. sırada bulunan Beşiktaş'a yaklaşabilir, ülke puanına hatırı sayılır bir katkı sağlayabilirlerdi. Son bir haftada, son bir ayda, son bir yılda değil, son 10 yılda ülke puanına açık ara en çok katkıyı sağlayan kulüp olduğumuz UEFA raporlarında açıkça belirtilmiştir. Bu raporları gözden geçirmelerini tavsiye ederiz. 21.01.2022 tarihinde Galatasaray Kulübü resmi Twitter hesabından, İstanbul için yapılan yoğun kar yağışı uyarısı üzerine, pazar günü oynayacağımız Trabzonspor maçı öncesinde Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nin zemini koruma altına alınmış olup gerekli tüm tedbirler sağlanmıştır, şeklinde paylaşılan fotoğraflı içerikten 2 ay sonra 14 Mart 2022 tarihinde aynı stadyumda oynayacakları Beşiktaş maçı ile ilgili aynı içeriği neden paylaşmamışlardır? Ülke puanına katkı sağlamak için birliktelikten bahsedenler, 117 yıllık değerlerinden dem vuranlar, bu fikirleri 2017 yılında UEFA Avrupa Ligi'nden elenen takımımızın Lyon maçının ertesi günü, tarih bir kere yazıldı, başlıklı paylaşımı kulüp resmi Twitter hesaplarından yayınladıklarında düşünebilselerdi keşke.
Tüm bu samimiyetten uzak söylemleri de kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Bu durumda eski teknik direktörleri Fatih Terim'in 2019 yılında Fenerbahçe'nin Perşembe günü oynadığı Avrupa Kupası maçından sonra 25 Şubat 2019 Pazartesi günü oynanan Fenerbahçe-Beşiktaş maçı ile ilgili olarak "Derbiler tüm dünyada pazar günü oynanır" sözünü de kendilerine hatırlatır, o gün başka kulüplerin maçlarına karışarak dile getirdikleri şikayetlerini bugün tekrar düşünmelerini tavsiye ederiz. 14 Mart Pazartesi günü Ali Sami Yen Spor Kompleksinde oynanacak olan Galatasaray-Beşiktaş maçı ile ilgili olarak "Aslanlar gibi rakibimizin karşısına çıkacağız" ifadelerini kullanan Galatasaray Başkanı'na ve camiasına 17 Mart Perşembe günü UEFA Avrupa Ligi'nde Barcelona karşısına da aslanlar gibi çıkmalarını tavsiye ediyoruz. Zira biz 2020-2021 sezonu Lig, Kupa, Süper Kupa şampiyonu futbol takımımızla, karşılarına her zaman olduğu gibi tüm iyi niyetimizle, futbol severlere kaliteli bir maç izletmek ve kazanmak için çıkacağız. Sonuç olarak tüm bu yapmış oldukları açıklamanın özü itibarıyla algıyı ligde bulundukları durumdan uzaklaştırmak için yapılmış siyasetlerini geçtiğimiz sezonun 3 kupalı şampiyonu Beşiktaş üzerinden yapmaya çalışmaları da manidardır. Kamuoyunun bilgilerine saygılarımızla sunarız. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.